Merhaba.
Arkadaş.
Sus lan ben baş. Merhaba arkadaşlar. Oyun ZAK'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Age of Minecraft oynuyoruz.
Dur ben ben yapmadım.
Ne?
Dur. Evet arkadaşlar, bugün Ego.
<laughs> Ozan sen video çekmiyor ki.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ego Minecraft.
Ozan saçmalama. Burada arkadakileri toplamayacağız. Topladık. Laga girdiler, yeniden oldular. Al işte ya, yemeğim yokmuş benim.
O evet, iki tane crafting table'ım oldu.
Evet, ve şu işi açacağım ya artık. Ay sonunda ya, ne güzel oldu. Zaten şarjım bayağı var. Hı.
Ben önce hiç başlamamalıydık.
Niye?
Bilmem. Ben öyle bir şey düşündüm.
O zaman bugün bunu çekeceğimiz hakkında konuştuk ve çekiyoruz.
Arkadaşlar yorum ve like atmayı unutmayın. Dedi sonra söyleyecek değil mi?
Evet sonunda. Ama like atmayı hatırlattın. Bu iyi oldu. Çünkü yine dur bir şey unut. Bir şey eksik. Like atmadılar esprisini yapacaktım. Çok troll bir espri. <laughs> Şimdiden uyuyorum ya.
Eee bakmak yok gibi bile hile.
Tamam. Sen odaya otur o zaman. Valla ben şimdiden uyuyorum. Valla şimdi maden, maden kazarken birbirimizle karşılaşıyoruz. Ne gülerim ha. Hmm. O zaman sen de yatsan. Bu arada zorluk ne? Hiç yaratıkla karşılaşmadım. Lan! Şerefsiz.
<laughs>
O zaman bak kazmam var, bana karışma.
Kılıcım var, bana karışma. Ya ne oluyor?
<laughs> Bana karışma diyorum.
Her zaman bir yeniden yaparsın.
Teşekkürler bu arada. Canım nedense fullendi.
De.
Çok laglı bir serverdeyiz.
Evet arkadaşlar, savaş başlayacak.
Senin kaydın çok... O da senin kaydın çok laglı.
Değil mi?
Aynen ya, savaş başlatıyorsun daha ilk bölüm.
Yo, ikinci bölümü.
İkinci bölümü koymadık hatırlarsan. Unuttum, abim geldi her şeyi bozdu.
Veyahut da birinci bölüm.
Evet, birinci bölüm.
İlk bölümden savaş. Ne? Sava- böyle savaş başlatabilirsin. Bu sadece ufak bir tane savaştı.
Ha, ufak bir tane uyarı gibi bir şeydi yani.
Bak ufak.
Bana bulaşma uyarısı.
Ya yatsana. Geliyor geliyor ha.
Tamam. Yatağımı patlattın, ne yapayım?
Al o zaman yatak, onun da yedek yatak. Yattın mı?
Hı hı.
Bence yatmadım.
Önümde bir koyun keyif yapıyor.
Bence yatmadı. Belki bir değilim ben. He?
Ah. Bana maden de yapmış oldun abi. Bildin, bana yardım ettin.
Ya ben de adamdan T N T'yi patlatayım yanında. Teşekkür etmelisin.
Teşekkürler.
Deme. Lan kendim T N T ile patlatacağım ha. Oo, elma. Bu T N T'ler çok işe yarıyor. <laughs> Uyarı geldi. Yani yakında savaş açılacak.
Sen o T N T'yi nasıl patlattın? Çakmağın mı var?
Şalterlerimi ve her şeyimi harcadım. Şalterimi ve düğmemi.
Düğmenin ne için harcadın?
Bu, bu kanca üstünü patlattım.
Ha, oyunu cidden mi?
<laughs> Ne? Gerekli. Çünkü çok güzel şeyler oluyor. Çakmak yapacağım ve nedir açacağım. Ya bak amacımız şu olsun.
Hemen mi?
Bak ama şey çakmakla nedir açmak ikimizin görevi, yani onda birlikte çalışabiliriz.
İlk açan kazansa.
Vallahi bu gerçekten birinci bölümü.
Evet, birinci bölüm ne oldu? Zoruna mı gitti?
Onca çekmiştik.
Onca çekmiştik derken.
Arkadaşlar dislike atın. Damatayım. <laughs>
Var mısın lan sen? Ve bunu niye sorduğumu hiç bilmiyorum.
Niye ki biliyor. Vallahi bu T N T'ler çok işe yarıyor. Açtığım sıfırdan. Çok çok, hiç, çok açtım şimdi hiç aç değilim.
Aynen ya, fena alaklı.
Vallahi ben T N T'leri çok sevdim. T N T gibisi yok.
Ne yaptığımı sorma, söylemek yasak.
Kanne ev mi yapıyor?
Aç.
Evet bu.
Bu da bunun amacı ne?
Hiç. Birbirlerimizi fethetmek, zorlamak. Bir final bölümü olacak. Çok güçlü savaşlar olacak. Yani dünya savaşı yapacağız. Birinci Dünya Savaşı yapacağız.
Çok gelişince ama orada.
Evet.
Ne oldu? Demir mi buldun?
Hayır.
Çakıl mı?
Evet.
Ha, ben de buldum. Ne oldu? Benim madende de var.
Demir buldun mu?
Hayır.
Benim canım gitti lan.
Heyecanlı hamburger çekmedi mi?
Hayır.
Biraz çek.
Vallahi ben madenden bayağı bir taş topladım. Sen hiç demir buldun mu?
Hiç.
Hı. Demir bulmak büyük sıkıntı. Taş kazma yaptım.
Bende de ikisi var. Taş var. Ve taş kılıç. Taş balta da yapardım da. Neyse dedim. Takas yapayım mı yanına gelip?
Hayır.
Takas.
İstemiyorum.
Birkaç tane toprak karşılığında bir şey verse.
Hayır. Ne istiyorsun ki?
Ya bana ya takas yapmaya geliyor ha.
O zaman toprakla ne yapayım ben?
Bilmem üst yapmana yardımcı olur. Bir daha T N T karşılığında ne verir?
Bir T N T karşılığına ne mi veririm? Bir
Bir T N T.
e, valla ben de, ne istersin? Taş bal, taş balta mı taş kürek mi? Yoksa yoksa bir tane şalter ister misin?
Bir zor bir daha olur. Bir tane şalter tercih edin.
Tamam, sandık koy bir yere.
Yok. Yok ya.
Ne istersin?
Ne ka- Çakmak taşım var.
Senin mi?
Evet. Bir de çakı bu bu kadar çakılı karşılığında ne versen dört tane.
Dört çakıl mı? Çakıl, çakılla ne yaparım?
Ya da için yardımcı bence bir şey verir.
Zaten çak zaten zaten çakmağım var, çakmak taşım var ki.
Al arttırdım altı.
İsmi ne ya bunun? Flint. Flint var.
Al sekiz.
Um,
Ne karşılığında kürek verirsin?
ya ne karşılığına kürek mi verelim? Düşüneyim bir.
Elma.
Yok. Aslında kaç tane kaç tane var onlardan?
Bir.
Bir mi? Olmaz.
Tamam bir T N T gibi versen mi ya?
Um, iki, iki T N T bir dur. Bir T N T bir de Purple karşılığına bir kürek veririm.
Lan daha ne bileyim. Lan daha ne bileyim.
<laughs> Kay hadi. Ver.
Hayır ya.
Tamam ya, bir tane Purple karşılığına.
Böyle olur. Anlaştık mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Tamam ben gideyim.
Kömürün var mı?
Sıfır.
Aynen ya. Kömürümüz yok. Fırınımı patlatma, döverim. Zaten, zaten sana bir kürek verdim.
Bu takas işleri iyi gidiyor.
Hı. Gerçek. Bunun gerçeğinde de takas var mı ki? Şu Batuhan Çelik'in yaptığı.
Ya olsun ya, biz bu kendimizin ki.
Aynen ya, bu bizim. Kömür kömür kömür.
Toprak. Ben kale yapmaya başlayacağım.
Tamam.
Ama ilk kalem. Yani o kadar da gösterişli olmayacak. Onun için senden kürek aldım.
Ha tamam.
Topraktan yapacağım.
Hmm. Fidanları da pişireyim ya.
Bir altmış dörtlük toprak. Bildim bit pazarı aa değil mi? Bit pazarı. Yes, kullandığımız eşyaları veriyor. Ama elma hariç. O bit pazarından değil. Değil mi? Çünkü ben onu hiç ellemedim. Tamam elledim ama yemedim. Isırık bile almadım. Söyleyeyim, canavarlarla savaşımızda birlikte çalışacağız ama.
Tamam.
Arkadaşlar yorumlarda iyi şeyler yazın. Küfür de yazarsanız size muhtemelen dava açarız.
Vallahi mı?
Dava dedik lan veya şikayet ederiz. YouTube'a. Ve ilk kalem yapılıyor. Sen, sen de kale yapacaksın mı?
Şimdi. Yaparım yaparım.
Bu da ilk kalem. Bunu yakında geliştireceğim.
Hı.
Ve taştan olacak veya tahta.
Çubuk.
Tahtadan yapmam ha ben. Yakarsın sen.
Taş kılıç. Taştan bir kılıcım var, kılıcım var, kılıcım var.
Senin de onun olmasın.
Var ya, ben ben kale falan yapmayı düşünmüyorum.
O zaman hemen yenilirsin.
Öyle mi sanıyorsun?
Ne oldu işin kılıcın?
<laughs> Kılıcı ne alakalı?
<laughs>
Hayır. Bir oldu mu var?
Ne oldu lan o?
Ee, şöyle söyleyeyim.
Lan geliyor.
Zombikman. <laughs> Nether'ı açtım.
Ne?
Evet.
Haydi.
<laughs>
Evet.
Tekte açtım ya nedir ya? İlk bölümden nedir? Videonun ismi ilk bölümden nedir olsun?
Savaşçının gizemli.
Annenin babaannesi.
Savaşçının gizemli hazinesi.
Bana ne savaşına topla gitti. Oğlum bunlar demir. Bunlar
Savaşçının gizemli hazinesi.
kıramazsın ki. Taş kazmayla kırılmıyor ha, boşuna kırma.
Kömür blokladı.
Kömür bloğu varsa kırarsın da. Oğlum geri gidemiyorum. Ana demir bloğu düştü.
Ben aldım.
Alamıyorum.
Ben kırdım.
Demir kazman mı var?
Hayır. Taş.
Ben taş kazmayla kazamıyorum. O zaman ben laga girdim.
Niye?
Ben de şu anda sen uçuyorsun.
Ne yapıyor?
Sen de ne yapıyor gibi gözüküyorsun? Ben de Nether'a giriyorum valla.
Çuğuna bakıyor. Aa gitti.
Ben Nether'a gir ben Nether'dan çıkmaya çalışıyorum.
Neden portalın yanında duruyor?
Şu
Aha gidiyor. Ne yapıyorsun lan sen?
Lapis lazuli bloğu kırıyorum.
Ya hakikaten bu çocuk ne yapıyor?
<laughs> Sen de ne yapıyorsun? Bekle şu Ozan sen de
Gökyüzünde saçma saçma duruyor.
gökyüzünde mi duruyorsun?
Aa bir şey vurdu. Sana.
Şu an sen de ben Nether'a gidiyor mu?
Hayır. Zaten ne? Hamza left the game.
Ya al işte ya, çok laglıyız.
Ben laglı değilim hacı. Tüm savaşın gizemli hazinesini ben toplayacağım.
Hayır olsan onun eşi paylaşacağız. Hem orası benim ye, orası benim.
Ama ortak kullanacağım.
İşte orada kullanacağız.
Ya al ya, kaç tane toplamışım? Beş. Beş tane demir bloğum.
Tamam.
Hamza left the game.
Heh.
Neden gideyim bakalım. Demir set yapalım. Bak elmas. Elmas set yaparsak dünya savaşını başlatacağız.
Tamam. Bıktım ya, umarım bu sefer eve gidebilirim. Allah videoyu bitirmeliyim.
Tamam bitir. Tamam bitiriyoruz mu?
Evet.
Tamam bitir.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın. Bay bay.